Geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu kanalımda da ilk Brawl Stars videom. Şimdi hemen sizlere hesabımı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, benim oyunda en sevdiğim karakter tabii ki de anlamışsınızdır, bazıları anlamıştır. Mortis, yani ilk seçtiğim, zaten oyuna başlarken size gösterdim. Mortis, çok seviyorum Mortis'i. Ve arkadaşlar 58 karakterim var. Ve bayağı bir hiper şarjlı karakterim var. Kupaları da bayağı fazla. Edgar ve El Primo bayağı fazla kupa arkadaşlar. Çok güzel hesaplarımız var. Hemen şimdi öncelikle arkadaşlar size bir Mortis'le oynamayı göstereyim. Bir de 14.000 kupayım arkadaşlar. Eğer bu videoyu özel efsanevi star hediyesi açacağız galiba. Galiba da bu video arkadaşlar. Umarım açarız. Amber'ı açmak istiyorum. Amber gerçekten çok iyi bir karakter. Normalde arkadaşlar Mega açmayı düşünüyordum ama Amber'ı açmaya karar verdim. Daha iyi bir karakter bence. Çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum. Şimdi ilk öncelikle hangi şeyi yapsak, hangi tura girsek onu bir düşünüyorum. Bence arkadaşlar tek hesaplaşma okeydir. Tek hesaplaşma oynayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hemen hemen hazırsanız başlıyoruz turumuza. Bakalım nasıl bir tur olacak. Evet. Oo, biraz zorlu kişiler var. Bakalım yenebilecek miyiz? Şurada hop. Benim şu anda arkadaşlar amacım yükleri toplayayım da çok sataşmamaya çalışacağım. Sataşırsak işimiz daha çok zorlaşıyor. Yani zorlaşmasını hiç istemiyorum daha doğrusu. Bakar mısınız? Hop. Ben hemen şundan kaçayım. Yani bu beni alır. Adamın adı da hemen arkadaşlar arkadaş olmuş gibi yaptım. Ama hop hop Allah. Ya affetmeyecektim ya. Neyse. Yani biraz güçlü bir arkadaşlıktı bu. Ben Mortis'in kostümü değiştireceğim arkadaşlar. Bence Mortis'i seçmeyelim arkadaşlar. Kimi seçelim biliyor musunuz? Emz'i seçelim. Bence Emz iyi bir karakter. Evet arkadaşlar, Emz'i seçtik ama bence Emz'in kostümünü değiştirelim. Emz'de güzel kostümlerimiz var. Emz'in kostümünü böyle yapalım bence. Ben bu kostümü daha çok seviyorum. Başlayalım. Bu arada sizin de Brawl Stars'ta en sevdiğiniz kostümü yorumlara bekliyorum. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, bu sefer çok sataşmayalım. Hiç sataşmayalım hatta. Yani birazcık bizden güçsüzse o zaman vuracağım. Çünkü şimdilik hiç gerek yok bence. Çünkü yani bunlar bizden birazcık fazla güçlü ya. Birazcık değil, bayağı güçlü. Hop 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 hop. Evet. Tam düşündüğüm gibi oldu ya. Bence biz güçlü bir karakter seçelim mesela. Oyunun en toksik karakteri olan, tabii ki de herkesin nefret ettiği o karakter Edgar arkadaşlar. Yani bu seferkiler bence çok da güçlü değil o kadar. Ama yine de ben çok sataşmayacağım onlara yine. Yani çok fazla kaşınmayalım. Bizden güçlü olabilirler. Sonrasında da hop dayak yiyebiliriz. Ama şu Rosa'yı alırız bence. O 10 can 10 bin. Hop. Şimdi diyeceksiniz ki Edgar'lasın nasıl ondan kaçtın? Arkadaşlar karakter <laughs> önemli değil. Adamın oynayışı önemli. Evet. Hemen alalım yüklerimizi de. Yani birazcık da canımızı dolduralım. Poco geliyor. Ben bu Poco'yu alırım. Şimdi ama şu ultimin de olmasını bekliyorum arkadaşlar. O zamana kadar hiç kaşınmayacağım. Sen gel bakayım, sen şansını zorladın. Yani bence o şansını zorlamıştı. Güzel, hak ettiğini buldu arkadaşlar. Şunları da kıralım. İşime dert oldu. Oo tamam. Hiper şarjımız dolduğuna göre dalıyorum arkadaşlar. Nasıl ya? Adamın canı 72. Nasıl iş bu? Neyse, iyiydi yine. <laughs> Yani artı 2 kupa aldık. Güzeldir. Hiç yokken iyi yani. Arkadaşlar, bir de şu Emra o kadar ne kupam sadece şey 3 tane mi ne alırsam ya da 4 tane alırsam, pardon 3 ne 4 tane alırsam yani efsanevi açıyorum. Bu videoda nasipmiş. <laughs> Ve Ember'ı da inşallah bugün açarız yani. 100 kredi falan verirse efsaneviden iyi yani. Şimdi başlayalım ama bu arada başlamadan önce arkadaşlar, kulübüme katılmak istiyorsanız kulübümün adını söyleyeyim hemen, Süper Efsanevi'ye katılabilirsiniz. Yani kulüp doluysa bana yazabilirsiniz yorumlardan arkadaşlar. Gereksiz kişileri çıkartacağım. Bugün bayağı bir şey oldu. Kupa kasmayanlar var kulübümde. Sizler için hatta kupa düşüklüğü bile yapabilirim. Kulübüme güçlü kişiler gelsin istiyorum ama sizler için ben yine kupa düşürürüm arkadaşlar. Hiç sizin için kupa düşürmez miyim ben? Düşürürüm tabii ki de.
Şimdi biz arkadaşlar şu an çok kaşınmayalım. Orada Piper falan var. Bunlar güçlü adamlar. Biz birazcık yük toplamaya çalışalım da of, zehirli gazlar da gelmeye başladı. Nereye kaçsak, nereye kaçsak? Yük de yok ki, hiçbir yerde göremiyorum yani. Bir de bu harita bayağı daralanmış. Hoşalıkla biri öldü yani. Onun için gitmeyeceğim. Cordelius, El Primo sıkıştırdılar beni. Siz ikiniz birbirinizi yiyin bence. Hop hop hop. Gidiyordum. Öldürür ki beni. Bir tane vursa gideceğim diyecektim. Bence ben Edgar'ı seçmeyeyim. Ya Allah'ım. Neyi seçsem ki? Neyi? Hadi başkalarının yaptığı haritaları oynayalım. Ama kupa kasamayız ki. Şimdi kupa kasmamız lazım. Kupa hırsızları. Yok, ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ne diyor? Mücadeleyi tamamlayarak ücretsiz bir kostüm kazanabilirsin. Ya hadi bakalım, deneyelim bari. Yani Amber'ımız daha zaten yeni açacağız Amber'ı. O zamana kadar kimi seçsek ki? Mortis seçelim hadi. Mortis severim. Çok severim hem de bayağı severim. Evet. Başlıyoruz. Evet. Kupa. Tamam. Yani birazcık güçlüler var ama bizde de güçlü var. Çok güçlü hem de bence. Hayır ya. Edgar'a alışmışım. Edgar'ın yıldız gücünü basınca hemen bir şey yapıyordu. Ulti doluyordu. Edgar'a alıştığım için. Alırım ki onu ben. Hayır hayır hayır, çok fena vuruyor. Tamam, vur şuna. Ay, bu beni öldürecek. Hop hop, öldürdüm. Yes. Tamam, bir kere çalmış olduk en azından kupalarını. Yani biraz da sayı kazandık. Hiç, iyi o zaman, hiç olmazsa bari şey yaparız. Hayır ya, adamın ultisinden kaçıyordum ne güzel. Sonra o beni <laughs> durdurdu. Hayır, kupayı çalıyorlar. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Yetişeceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Öldürdüm. Tamam, kupayı şu anda bizim kupayı korumam lazım. Ya of. Neyse. Alırım ki ben bunu. O zaman ben de bunu alırım.
Hayır, ben kupayı alacağım. Yani bu kadar işimiz. Evet, Mortis burada işe yarıyor. Mortis'in işe yarayacağı güzel bir harita buldum. Evet arkadaşlar. Ve evet. Nasıl ya? Efsanevi! İşte bu. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkıyor? Evet. Tamam, güzel. <laughs> Yani Sprout'umuz da yeni var gelmiş. Kostüm geldi ona. Ne? Bir saniye. Bir de buradan efsanevi alıyorum arkadaşlar. Bu videoda iki tane efsanevi açılışı oldu. Evet. Açıyorum. Nasıl ya? Yeni dünya iş yapıyoruz ya. Haydi bismillah. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey gelir. Ya çok da güzel bir şey gelmedi. Ben niye bu kadar canlandım ki ya? Öf. <laughs> Zaten çok da bir şey gelmiyordu normalde. Ama şu Sprout kostümünü beğendim şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Nerede o Sprout kostümü? Evet. Gerçekten Sprout kostümünü beğendim. Sprout'un da kostümü yoktu. Daha yeni çıkarmıştım. Güzel. Hoşuma gitti en azından. Güzel yani. Evet, şimdi buradan şeyleri arkadaşlar Amber'ı açmak için şimdi biraz daha kupa kasacağız. Şimdiki şeyimiz de 25 alıyormuşuz. Sonra kaç alıyoruz? 50 alıyoruz. Rastgele Star Hediyesi veriyor ama ben şimdilik bir 25'i garantileyim. Yani 25'i alırım herhalde. 25'i alacağız. 25'i alırım. Sonra zaten az kalıyor. Bayağı, yani bayağı azalır ama ben elmas harcamayacağım arkadaşlar. Yani ben birazcık biriktireceğim. Elmasımı biriktirmeye çalışıyorum. Amber'ı da şeyleriyle, kredilerle açacağım. Hadi bakalım, rakiplerimiz güçlü müymüş? Evet, biri güçlü. Aa, bizden de güçlüler var. Bu maç biraz çekişmeli gidecek gibi. Bence birazcık çekişmeli gidecek. Birazcık değil, bayağı çekişmeli gidecek gibi duruyor. Hop, ışınladı benim. Tamam, şunu alırız. Ya hayır ya. Kupayı alınca adamı vuramadığımı unutuyorum hep. Kupayı alırım ki. Hayır. Hayır ya. Kendimi göremiyorum arada sırada.
Allah'tan biz de Edgar var. Şu an sadece Amber ve Edgar aktif oynuyor. Ben hariç hepsi oynuyor. Allah. Şimdi şunlara. Hayır, oyunu kasıyor. Hayır, bana vuramaz ki. Ya oradan vuracak sandım. 97. Abi de dalga geçiyordu. <coughs> Öldü Amber'a. Benimle dalga geçiyordu orada. Arkadaşlar. Ha, ben şimdi aynı şekilde öldürürsem dalga geçeceğim onu ki. Hayır ya. Şu şey de. Onlar da ne gıcık çıktı. Bak gerçek şey şimdi onlar. Hayır. Vuruyor. Hayır ya. Tamam olsun ama ya 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Yani en azından maç berabere kalır. Belki kazanırız. Kupayı almadı değil mi? Ha, almadı. Hayalet olduğu için orada alamadı kupayı. Ben onu öldürmez miyim? Bak bak nasıl kaçıyor, bak bak. Oha! Tek attı bildiğin. Zaten canım azdı, o tek attı bir de. Hayır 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 hayır, alamayacaksın o kupayı, alamayacaksın o kupayı. Bari kaç. <laughs> Yani avans verelim ona azıcık. Gel bakayım. Ya yanlış ultim boşa gitti, Allah kahretmesin ya. Evet şimdi. Öleceğiz şimdi ya. Sizin kupanızı zaten bir kere almışız zaten. Salın artık zaten kupayı alsanız alamayacaksınız. Yani kazandık kazandık. <laughs> Kazandık arkadaşlar. Güzeldi. Güzel maçtı. Evet. Güzeldi. Hemen çıkış diyelim. Mortis'le iki tane üst üste kazanma serisi yapmışız. Kupayı kasacağız. Ben niye konuşmuyorum ya arkadaşlar? Videoda <laughs> olduğumu unutmuşum. Kusura bakmayın. Allah. Hop.
Hayır. Öf ya. Bak bir de gülüyor, görüyor musunuz? Öf. Nasıl bir iştir bu? Aa, yine geliyor geliyor. Alman izin vermeyeceğim bu sefer. Bu sefer alman izin vermeyeceğim. Şu Nita da ne güçlü çıktı ya. Aa bak yine aldı gidiyor. Yok, biz bu maçı garanti kaybettik ya. Baksana. Oo, zaten bunlar usta olmuş oyun oynamakta. Baksanıza. Ben böyle güçlü birini görmedim. Çok güçlüler. Ya da biz kötü <laughs> oynuyoruz, anlayamadım tam olarak onu. Bakalım şimdi. Şimdi kimi seçelim? Evet. Şimdiki karakter kim seçelim? Ben Rico'yu seçeceğim arkadaşlar. Rico'yu seviyorum. Hem kendisi de zaten güçlü bir karakter Rico. Hemen ama bu sefer Rico'yla şey oynamayalım. Ben savaş topu oynayacağım. 5'e 5 knockout mı açsam ya? Neyse. Sonra açarız 5'e 5 knockout'ı. 5'e 5 knockout'ta da Dynamike seçeriz. Evet. Savaş topu da bu nasıl bir savaş topu onu anlamadım. Benziyor ama normal savaş topuna. Şimdi gelsin bakalım. Öldürdük. Hop biz de öldük. Koş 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 koş. Bul öldü. Ben de öldürdük koltuğu. Atarız golü. At oradan. Oradan da atamıyorsan Mandy. Ya atamadım ben Mandy ya. Çok yavaş. Tamam. Tamam öldürdük. Ya Mandy öyle bir bizim öldüreceğimiz adamları öldürüyor ki ben böyle bir şey görmedim. Hı, tamam golü attık arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet biri gitti. Hayır ya. Nasıl oha. Ya onu keşke Mortis'e yapsaydın. Mandy. Mortis yapsaydı ama üçü de boşa gidecek zaten. Hayır Mortis. Ya Mortis taktiği çözmüş, bana atıyor topu. Gelmiyor ya bu da bir. Tamam topu almam ki. Şimdi ben alayım da. Topu almam ki ben alayım. Daha demin ama ben arkadaşlar Mortis attığında topu almam ki dedim. Çünkü o ben top bendeyken konuşamadım. Top bendeyken beni öldürmeye çalışacaktı. Top bizdeyken ateş edemiyoruz. Onun için top bendeyken beni öldürmeye çalışıyordu küçük. Küçük mü? Ne alaka, adam bizden iyi oynuyor.
Hayır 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 hayır. Gelme gelme. Hayır. Lan zıplatıyor mu beni? Ana. Adam parmağında oynatıyor bizi. Heh. Tamam, koş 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 koş. Hayır. Cık, ya of ya. <laughs> Çok iyiydik ama. Tamam, 1-0 zaten. Öndeyiz. O golü de ben attım. Oha Mortis. Ya bu keşke orayı açmasaydın sen ya. Otomatik. Öldürdüm. Ya Mandy, öyle bir adam öldürüyorsun ki bizim öldürdüğümüz adamları sen öldürüyorsun, çalıyorsun bizim killimizi. Heh. Kazandık ya. Bir saniye, Mandy kaç kişi öldürmüş? Mandy 12 kişi öldürmüş. Ben daha 2 kişi öldürebilmişim arkadaşlar. Mandy öyle bir kill çalıyor ki anlatamam size. Yani görmüşsünüzdür video kaydında ben öldürmeye çalışıyorum adamı. Adam beni öldürüyor. Yani bayağı şey. Mandy bayağı iyi oynuyor bence. Kill konusunda usta. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.